Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi çevrenin etkisinden, baskısından, dolduruşundan kurtulabilecek mi? Gaza gelmekten, o ne demiş, bu ne demiş, bunu kafaya takmaktan, ilişkiye yansıtmaktan kurtulabilecek mi? Biliyorsunuz bazı ilişkilerde bazı taraflar böyle düşünebiliyor. Maalesef çok hata yapıyorlar. Çünkü bazen kıskançlık, kötü niyet, herkesin kendi yaşantısı gibi olayı algılayıp yorum yapması ve sizin buna izin vermeniz ve bunu ilişkiye taşımanız maalesef yanlış, hata ve ilişkiyi zora sokabiliyor. Şimdi bakalım bakalım bu çevre etkisinden kurtulabilecek mi? Her şey gönlünüzce olsun, aşkla kalın. Güzel dilekler geçirin içinizden. Bu bir kolektif açılımdır. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi maalesef çevreye baktıkça birbirinizden soğumanız, ilişkinizde sıkıntılar olması, ikilemler, birbirinizi yormanız söz konusu. Maalesef bu tabii ki ilişkiyi zora sokan, etkileyen, iki tarafı da üzen, yoran bir durum. Lütfen olumsuzları, olumsuz kişileri kapının arkasında bırakın. Siz o bir duvar içinde kendi hayatınıza odaklanın. Bakın çevredeki kişileri dışarıda bıraktığınızda aşk, mutluluk, güzel günler, değişim, dönüşüm, bolluk, bereket ve pozitif enerji, şans, kısmet enerjisi sizin oluyor. Güzel kutlamalarınız olacak ve artık o üçüncü kişi bu videodan sonra bunun enerjisiyle artık etkilenmeyecek, dolduruşa gelmeyecek. Siz güzel, kararlı, hiç kimseye bakmadan, hiç kimseyi kafanıza takmadan güzel, mutlu bir beraberlik yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Bakın aile, yuva, çocuklar, hanenizde bereket, güzel bir enerjiyle. Lütfen hiç kimseyi ilişkinize karıştırmayın. Aşkınızı, sevginizi doya doya yaşayın. Ve ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz altına yorum yazmayı da unutmayın. Aşkla kalın, hoşça kalın.